Son üç ayda derece için hedefine, başarıya ulaşmak için bu on şartı sağla. Gerçekten seviye seviye, düşük netli, yüksek netli, konu eksiği çok alan, az olan herkese inanılmaz önemli tavsiyelerimle karşınızdayım arkadaşlar. İnanılmaz önemli bir video oldu. Gerçekten hepsini seviye seviye derledim. üç yıllık koçluk tecrübemde ve kendi sınav senemde bu son üç ayda yetmiş netten yüz beş nete T Y T'de, A Y T'de ise otuz dokuz netten yetmiş altı yirmi beş nete nasıl çıktım bu üç ayda? A Y T'deki konu eksiklerimi nasıl kapattım? Nasıl bir temeldeydim ve siz nasıl bir temelde olursanız olun nasıl çalışmanız gerektiğini bütün detaylarıyla anlatacağım. O yüzden çok önemli bir video. Kağıt kaleminizi alın, arkanıza yaslanın. Ben Mustafa İldemir. Hazırsanız başlıyoruz. Destek Ay kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle sıfırıncı maddemize başlayalım. Sıfırıncı maddemizde kendine bir söz vereceksin. Annene, kendine ya da senin motivasyonun neyse o kişiye, ama en çok kendine söz vereceksin. Benim netlerim şu an bu aralıkta. Şu netlere çıkacağım ama arkadaşlar kendine söz sadece şu nete yükseleceğim diye verilmez. üç ay elimden geleni yapacağım tarzında bir söz vermenizi istiyorum. Çünkü bizim hedefimiz bir noktada net üniversite değil. üç ay boyunca elimizden geleni yapmak, en fazla saat çalışmak, en verimli, en akıllı yollarla ilerlemek. Bizim hedefimiz bunlar, başka bir şey değil. Birinci maddemiz arkadaşlar, en az on on iki saat çalışmamız lazım. Tabii ki okula veya dershaneye gidiyor olabilirsiniz. Bizim çalışmamız gereken süre maksimum ne kadar çalışabiliyorsak. O gün okula gidiyorsak ona göre bir planlama, okulda boş derslerde veya anlamadığımız hocalarda soru çözdüğümüz, dershanede aynı şekilde ve eve geldiğimizde çok güzel bir şekilde planladığımız, gerekirse çok erken kalktığımız, gerekirse böyle oruç tutuyorsak ona göre bir saatlik program hazırladığımız, sadece gece çalıştığımız bir çalışma sistemi ayarlamamız lazım. Neden arkadaşlar? Bu aralar altı yedi saat çalışan birinin hedefine ulaşması noktasında eğer dört yıllık bir çalışması yoksa, eğer gerçekten zaten yüz on netlerde değilse çok zor arkadaşlar. Eğer çok düşük netlerdeyse veya konu eksiği çok fazlaysa bu bizim çok fazla çalışmamız gerekir. altı yedi saatler bize yetmez. Hatta bence sekiz saat bile çok komik geliyor. üç ay kalmış. Hayatımızın çok önemli sınavlarından birine giriyoruz. üç ayımız kalmış. Eğer full evdeysek sekiz saat uyuduğumuz senaryoda bile on iki saat ders çalışılabiliyor. Zamanı çok güzel yönetmeniz sayesinde oluyor bu. O yüzden saatlik program hazırlamak çok önemli. sekizde kalkacağım. on bire kadar T Y T rutini. Sonrasında o on bir buçuk on üç otuz arası şu bilmem ne, böyle dersleri bölmek ve daha çok A Y T odaklı bir program hazırlamak. Ki sitemizde ücretsiz programlarımız da var arkadaşlar. Destek A Y K S nokta com'da ücretsiz içerikler kısmından ücretsiz programlarımıza da ulaşabilirsiniz. Orada saatlik program bin tane örnek var. Bir sürü program örneği de var. Sitemize o yüzden bakabilirsiniz. Ve saatlik program çok önemli arkadaşlar. Çünkü bizim disiplinle, yani şunu düşünün. Bu Burak abim çok sevdiğim bir sözüdür. on saat A yüz birde mi çalışacağız? Yoksa şu an on saat çalışıp ileride daha sevdiğimiz yine çok çalışabiliriz, sıkıntı yok. A birde çalışmak da sıkıntı yok. Yani hani gerçekten küçümsemek için demiyorum ama çoğunluğun hedefi o olmuyor. Hedefimiz her zaman daha yüksek oluyor. O şekilde düşünebilirsiniz. O yüzden arkadaşlar istediğimiz, sevdiğimiz mesleği ve istediğimiz yaşam standartları için, hayatımız için bu üç ay elimizden geleni yapmamız lazım. İlk maddemiz de saatlik program. İkinci maddemiz arkadaşlar zor kaynak tekrarları. Tabii ki konuları bitirmemiş olabilirsiniz. O zaman bu saatlik programda T Y T rutininin az olduğu ve konu eksiğimiz eğer çoksa tamamen konu anlatıma yo- yoğunlaştığımız bir şey olması lazım. Ama bu konular az kaldıysa veya bitmek üzereyse veya bittiyse o zaman zor kaynaklardan her dersten bir tekrara başlamamız gerekebilir. Yani yarı zamanlı zor kaynak, yarı zamanlı full branş denemesi atma. Genel denemeleri de T Y T rutinine, yani o deneme kısmına sekiz on bir arası dedim ya, o üç saatlik kısma sen zaten yayarsın ama full branş denemesi çözmek ve branş denemedeki eksiklere göre zor kaynaktan bir baştan tekrar, bir de bazen bir günü de tamamen spesifik. Mesela sürekli denemelerde mesela bitki biyolojisi yanlış geliyor biyolojide ya da edebiyatta tanzimat edebiyatı sürekli yanlış geliyor. O zaman spesifik onları da bir konudan, bir kaynaktan çözmen kesinlikle çok verimli olacak. Yani o yüzden biz sürekli eksiklerimizi fark ettiğimiz ve eksikleri fark ederken aslında branş denemelerinde sen aynı zamanda bir tekrar yapıyorsun. Diğer konuların hepsinden bir soru tipi görüyorsun. Bu inanılmaz önemli. Hem tekrar yapman anlamına geliyor bu. Hem onun yanında bir tekrar, hem de eksiklerimize spesifik bir kaynaktan çözme şeklinde ilerlemen lazım. Bu şartı sağlaman lazım. Bu arada arkadaşlar tabii ki biz bunlara şart diyoruz ama bu süreçte dereceye gitmek için, başarıya gitmek için bin tane yol var. Ben kendi doğrularımı ve bir noktada üç yıllık koçluk tecrübemde yüzlerce görüşmemden, yüzlerce öğrenciyle görüşmemden tecrübelerimi sizlere aktarıyorum. Aynı zamanda sınav senemde derece yapan arkadaşlarımın tecrübelerini size aktarıyorum. Ama tabii ki bin tane doğru var. Siz yeter ki bir doğruyu seçip o yolda kararlı bir şekilde ilerleyin. Benim söylediklerimden de eğer siz kendi doğrunuzda çelişen bir şey varsa yorumlara yazın. Onu bir tartışalım. Gerçekten o doğruyu yine alın. Ya benimkinden fikir alın, en kötü kendi doğrunuza ufak ekleme yapın gibi. Yani bu videoları tamamen bu amaçla izleyin. Yoksa şart diyoruz da bunlar hani yapman gerekli. Çünkü bunların özünde sen eksik kapatıyorsun. Yapamadığın sorunun üzerine gidiyorsun. O yüzden ben bunlara şart diyorum. Ana fikri şart, uygulanış biçimi sen daha mantıklı bir şey biliyorsan onu uygulayabilirsin. Üçüncü maddemize geçelim arkadaşlar. O G M materyalle deneme analizi taktiği. Benim netlerimi inanılmaz arttırdı. Gerçekten yetmiş netten yüz on beş nete kadar denemelerde çıktım. Sınavda yüz beş yaptım ama ve bu O G M materyal deneme taktiği sayesinde olduğunu düşünüyorum. Neden? Arkadaşlar ben denemede T Y T matematikte bir tane yanlış yaptım. Onun kazanımını buluyordum. O kazanımdan O G M materyalden on tane zor soru, beş tane orta soru getiriyordum. on beş soru sadece bir kazanım için çözdüğümde ben o kazanımı anlamış oluyordum. Ve bu şekilde yaptığımda ben bunu uzun vadede her gün mor kısımlarda, son her günün son bir saatinde bunu yaptığımda inanılmaz bir net artışı T Y T'de yakaladım. A Y T'de de aynısını yaptım.
Ve sürekli eksik fark etme, eksiklerinin üzerine gitme yöntemidir bu aslında. Her şeyin özü budur zaten. Ama bu çok işime yaradı. O G materyali bu noktada kullanın arkadaşlar. İnanılmaz verimli. Dördüncü maddemize geçmeden önce arkadaşlar bir koçluk çekilişi. Bu videoyu beğenip abone olup bir yorum atan herkese destek al koçluk çekilişine katılıyorum tarzında değil de herhangi bir yorum olabilir. Herkese arkadaşlar ücretsiz koçluk vereceğim. Peki nasıl bunu duyuracağım arkadaşlar? Yorumunuza yanıt vereceğim. Yorumunuza yanıt vermediysem maalesef ki kazanamadınız. O yüzden bunu yorumlara yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Dördüncü maddemizde bol branş denemesi. Az önce söylediğim gibi arkadaşlar biz bitirmeye yaklaştığımız bütün konulardan çok fazla branş denemesi çözersek, T Y T Fen'de çok fazla branş denemesi, T Y T Sosyal'de çok fazla branş denemesi ve bunların analizini bir çarpı üç, üç çarpı iki ile uygularsak gerçekten çok detaylı. Yani bir şey değil üç şey çalışma. Dağları yanlış yaptım mesela coğrafyada. Hem boğazları hem kanalları ezberlediğim bir şey değil üç şeyi ezberlediğim bir çalışma senin netlerini inanılmaz arttıracak. O yüzden arkadaşlar bol branş denemesi inanılmaz önemli. Matematikte çok önemli. T Y T ve A Y T. Bak A Y T konu sınavıdır. Konuyu bilirsin. iki kaynak üç kaynak çözersin. Hiç deneme çözmesen de senin netlerin artar. Ama T Y T konuyu bitirdin, iki kaynak çözdün, yine de netlerin artmayabilir. Çünkü senin o deneme anı stresini, o soğukkanlılığı, o dikkat toplamayı, o odaklanmayı sınav anlarında birden fazla her hafta en az üç kez yaşaman gerekiyor. O yüzden T Y T deneme sınavıdır. T Y T'ye ben konuları bitirmeden full deneme çözersem netlerim. Bak A Y T'de çok fazla konu eksiği varsa T Y T'de de o kadar deneme çözemezsin. Ama on iki saatlik bir saatlik program yaparsan hepsini yapabilirsin. Bak o yüzden saatlik program, o yüzden bol deneme. Tamam mı? Bunu unutma. Ve deneme senaryoları geliştirmen de çok önemli. Yani Türkçeden kırk beş dakikada çıkacağım maksimum. Matematik ilk yirmi sorudan yirmi beş dakikada çıkacağım maksimum. Fen ve sosyale otuz dakika vereceğim. Hadi maksimum otuz beş dakika gibi belirlemeler ve sınav anının sürekli senin kontrolünde olması senin netlerini inanılmaz arttıracak. Bu senaryoları sürekli denemen ve bunların üzerine gitmen gerekiyor. Branş denemeleri dediğim gibi zor kaynaklarla beraber ve onların eksiklerini kapatmak için spesifik çalışmalarla beraber branş denemelerini bu şekilde götürmen lazım. Ama son üç ay arkadaşlar ben son iki hafta branş denemesi çözmeye başlayan biri olarak, genel deneme çözmeye başlayan biri olarak, konuları çok geç bitiren biri olarak sen bu aralarda başla. Konular bitince de iyice böyle tam anlamıyla ona odaklanırsın. Ama hiçbir zaman tek branş, tek kaynakla gidilmez. İkisi beraber götürülür. Branş denemesinin amacı eksik görmek ve tekrar etmektir. Eksikleri kapatmak nereden yapılır? Ya konu anlatım videosu izlersin, ya fasikül çözersin, ya kaynak çözersin. Ya da bunların hepsini bir arada yapman gereken çok zorlandığın konular da olabilir. Yani anladın mı mantığı? Genel mantığı sana derece öğrencisi mentalitesini katmak istiyorum. Bir sıradaki maddemize geçelim. Beşinci maddemiz arkadaşlar A Y T odaklı ama T Y T'de eksikler için de periyot yazabiliriz. Yani bu ne demek? Programımızın yüzde yetmişi A Y T olması lazım. T Y T rutinimiz zaten o T Y T rutinini vereceksin. Ki o T Y T rutininde de bazen A Y T mat branş ve A Y T genel denemesi olacak. Yani orası deneme rutini aslında.
Sonrasında aşağıdaki periyotların çoğu A Y T olması lazım. Ve o periyotlara ara ara mesela T Y T matematikte on beş net mi yapıyorsun, yirmi net mi yapıyorsun, hatta yirmi beş bile yapıyorsan haftada dört periyot, üç periyot, iki periyot ihtiyacına göre koyman lazım. Ve bunlarda spesifik eksiklerini kapatabilirsin. Düzenli paragraf problemi zaten deneme rutininde çözeceksin. Sonrasında o eksiklerini kapatmak için de zor bir kaynaktan ve branş terimlerini çözdüğün periyotların olması lazım. O yüzden bu T Y T'de ufak fen periyotları, sosyal periyotları, matematik periyotları çok ufak da olsa konması lazım. Çünkü onlar da sadece denemeyle kapanmayacak şeyler var. Sadece denemeyle kapanacak şeyler var. O onun ikisi için de mantıklı program. Bunun için zaten ücretsiz programlarımızı sitemize yükledim arkadaşlar. Direkt içerikler kısmından ücretsiz program ve P D F'ler, orada P D F'ler de var. Oradan ulaşabilirsiniz. Sitemize veya Telegram dershanemize de atıyorum da o biraz yukarıda kaldı. O yüzden siteden ulaşabilirsin. Altıncı maddemiz arkadaşlar, sonuca değil sürece odaklan. Şimdi ben yetiştirebilecek miyim, netlerim artacak mı, başarabilecek miyim gibi düşünmek yerine, yani sen gerçekten sadece çalışman gerekiyor. Elinden gelenin en iyisini yapman gerekiyor. Belki on K hedeflediğinde on beş K gelecek ama on beş K çalışmaya devam edersen gelecek. Sen on K'ya girecek miyim diye stres olup çalışmazsan yirmi K'ya bile giremezsin. elli K'ya bile giremezsin. Anladın mı? Belki inşallah öyle bir şey yaşanmaz ama yani sen elinden gelenin en iyisini yapmakla mecbursun buna. Ve seni mutlu edecek tek şey bu, bu süreçte. Çalışmayıp hadi dizi izle. Mutlu olacak mısın? Son üç ay, sınava üç ay kalmış. Sen sadece çalışacaksın. Bazı noktalarda bir şey çalıştığında anlamayacaksın. Okey. Ertesi gün, yarın denediğinde o olacak. Anladın mı? Ya da belki üç gün sonra denediğinde olacak. O yüzden bir şeyleri yapamadığında da bırakma. Bir şeylere başlamaktan korkma. Sadece başla. Hırslı, istekli otur masaya. Gerçekten şey yapma. Ya yetişecek mi? Başarabilecek miyim? Sonuç iyi olacak mı? Ya sonuç iyi olmasa da çalışacaksın. İyi olacak ama sen bu mentaliteyle çalışırsan. Anlatabiliyor muyum? Sonunu düşünen kahraman olamaz arkadaşlar. Her videoda söylüyorum. Siz sadece sürece odaklanın. Bu süreci ben daha verimli nasıl götürebilirim? Ben fizikte bu konuları anlamıyorum. Ne yapmam lazım? Matematikte bu konuları anlamıyorum. Ne yapmam lazım? üç çarpı iki taktiği uygulayayım. Bir kaynak daha çözeyim. Bir fasikül daha. Konu anlatıma tekrar döneyim. Soru çözüm videosu izleyeyim. Yani çözümcül yaklaşın. Ya gerçekten affedersiniz argo konuşacağım. Ağlamayalım. Bak gerçekten ağlamayalım. Sonucu çözüm odaklı. Çözüm odaklı olalım. Bir de biz ortada bir sorun var. Aa, bu sorun çözülmüyor. Ay yetiştiremeyecek miyim diyeceğine bu sorunu nasıl çözebilirim? Çözüm odaklı ol. O sorunu çöz, zaten olacak sonrasında. Yedinci maddemiz arkadaşlar, dopamin kaynağı sadece konu halletmek, net arttırmak, test fullemek, soruyu anlamak, anlamak için uğraşmak, inatlaşmak. Senin dopamin kaynakların bunlar. Yani sen testi fullediğinde mutlu olacaksın sadece. Senin bu süreçte Instagram'ın bilmem ne yok. Arada kafa dağıtmak için akşamları video izle, bir şeyler yap. Ama bu on iki saat çalıştıktan sonraki kafa dağıtmalara okeyim. Ama sekizinci saatteki araya bile okey değilim. Anladın mı? Bir makine gibi bir fedakarlık ver. Ya sen bir başarılı olmak istiyorsun. Düşünsene sekiz milyar insan var. Türkiye'de seksen beş doksan milyon insan var. Sen bunlardan daha öne geçmen için bazı konularda Hedefin neyse daha mutlu olmak, daha fazla kazanmak, daha az çalışarak daha fazla, bunların hepsini hedefliyorsan senin daha çok çalışman lazım. Daha akıllı çalışman lazım. Bunları yapman lazım. O yüzden senin dopaminin sadece bunları, şunu da bitireyim, bunu da bitireyim. Şimdi arkadaşlar altı yedi saat çalışıyorsunuz. Ya bazı insanlar nasıl çalışıyor biliyor musun? Şunu da bitireyim diyor. iki saat çalışıyor, on dakika mola veriyor. Şunu da bitireyim diyor, bunu da bitireyim diyor. bir saat bile mola vermiyor. Çat çat çat. altı saat çalışıyor. Bir bakmış altı buçuk saatte total altı saat çalışmış. Sadece altı saatte yarım saat mola vermiş. O onun hırsı, onun isteği, daha fazla şeyi bitirme isteği. Onu başarıya götüren o. Ama tabii ki bunu insan olduğumuzu unutmayarak ve verimimizi azaltmadan. Çünkü ben bütün öğrencilerime yarım saatlik, bir saatlik molalar veririm. Neden? Çünkü dinlene dinlene yavaş yavaş gitmemiz hem anlamamız noktasında, bilinçaltımızın da işlenmesi noktasında daha verimlidir. Ama bak insanlar bu kadar hırslı, istekliyken sen altı yedi saat çalışıp başarıyı bekleyemezsin. Sen evde çalışmadan, doğru hamleleri yapmadan başarıyı bekleyemezsin. Lütfen başarıyı bekleme, başarıya koş. Daha istekli ol. Masaya böyle şöyle otur ya Allah aşkına. Sekizinci maddemiz arkadaşlar yorumlama yeteneği ve analitik düşünme. Şimdi bizim bunu kazanmamız için bu matematik, fizik, kimya, biyoloji, T Y T fen, bunların hepsinde işimize yarayacak şeyler. Yani bunların hepsinde onları yorumlayabiliyor ve o konuda analitik düşünebiliyor olmamız lazım. Bunu sağlamamız için konu anlatımı çok iyi dinlememiz lazım. Ve fasikül belki çözmemiz lazım. Ve zor kaynaklarda çok fazla tecrübemizin olması lazım. Yani sen bu nereden geliyor? Hiç görmediğin soru tipinde bile onu yapabilecek fikirlerin geliyorsa, yaratıcıysan, o konuda bir özgüvenin varsa bu maddeler aslında okey. Ve bu maddeleri yapanlar derece yapıyor. Yani yüz tane video izleyen değil, yüz tane kaynak çözen değil, bu maddeleri halleden, yorumlama yeteneğini ve analitik düşünmesini halledenler derece yapıyor. Bu şartı sağlaman lazım. Bu şartı Ö S Y M istiyor. Senin karşına çıkacak bütün Ö S Y M sorularının yarısını sen daha önce hayatında görmedin. Kaynaklarda benzerini görmedin. Ve sen bunları yorumlamak için o konuyu çok iyi bilmen, adın gibi bilmen ve bu noktada bir şeyler üretebiliyor olman lazım. Bunu nasıl sağlayabiliriz? Bir sürü soru çözüm videosu izleriz. Yapamadığımız soruda beş on dakika inatlaşırız. Yani o beynimizi zorlarız. Zor sorularla beynimizi zorlarız. Sen beynini zorlamadan, sen kasların bile nasıl oluyor? Sen onu zorluyorsun, yırtıyorsun, onu öldürüyorsun. Sonrasında o yenilerken diyor bu beni yine yırtacak, zorlayacak. O yüzden daha güçlü çıkayım diyor. Aynı şekilde zor sorularla beynini zorlayacaksın. Sonrasında bir sonraki zorlarda artık daha düşünebiliyor hale geleceksin. O yüzden bu madde çok önemli. Dokuzuncu maddemiz arkadaşlar mor kısımda deneme tekrarları. Dediğim gibi çok fazla branş denemesi çözeceğiz. T Y T Fen'de, T Y T Sosyal'de, T Y T Türkçe'de, T Y T Matematik'te. Akşamları son bir saat mor kısmımızda ve bu çalışma saatimize dahil etmeyeceğiz. Bu ekstra ha. Bu en fazla benim netlerimi arttıran üç buçuk ayda, üç ayda netlerimi en fazla arttıran kısım buraydı. Denemeyi açacaksın baştan sona doğrularına da bakacaksın, yanlışlarına da bakacaksın. Bazılarını tekrar çözeceksin, bazılarını püf noktalarını hatırlatacaksın. Bazılarını tekrar tekrar okuyacaksın. Ve şöyle sayfa çevirir gibi okuyacaksın, tamam mı? Ya bütün sorulara bakacaksın ve bunları her gün bir saat ve farklı derslerden, farklı branş deneme kitaplarından yapsan inanılmaz netlerimiz artar. onuncu maddemiz arkadaşlar yanlışlar denemesi ve olimpiyat soruları. Dediğim gibi beynini zorlamak için olimpiyat soruları da senin matematikte analitik düşünme ve yorumlama yeteneğini arttırır. O yüzden bu olimpiyat soruları, hadi olimpiyat soruları olmasın, apotemi kaynağı olur. Özellikle apotemi arkadaşlar T Y T matematikte problemler için, A Y T matematikte limit türev integral, fonksiyonlar ve trigonometri için ben çözdüm. Fonksiyonlarda da çözdüm. O yüzden Bu olimpiyat soruları çok önemli. Bir de yanlışlar denemesi, fark ettiğiniz üzere her zaman eksik, onu kapatma üzerine. Ya test çözmenin amacı bu zaten. Genel çalışmamızın amacı bu zaten. O yüzden yanlışlar denemesi. Yani yaptığınız yanlışları ya deftere ya da kaynakta biriktirdiğiniz bir şekilde bu ulaşabiliyorsunuz onlara. Onları deneme gibi çözmeniz, sürekli böyle arda arda kırk elli tane yapamadığınız soruyu çözmeniz ve bunu süre tutarak, e, turlama taktiği kullanarak, kronometre taktiği kullanarak bir dakika sonra bir buçuk dakika, bir buçuk dakikadan sonra yeni soruya geç. İki, vaktin kalırsa dön gibi uyguladığında onuncu maddemizde tam anlamıyla gerçekleşmiş olacak. Bence kısa ve öz her maddeyi güzel bir şekilde özetledim. Çok güzel anlattığımı düşünüyorum. Umarım faydalı olmuştur. Bizi desteklemek için abone olmayı unutma. Faydalı videolarımız gelmeye devam edecek. Seni çok seviyorum. Çok çok kolay gelsin. Başarılar diliyorum.